Wobbly Life başlıyor.
Evet canlar, bugün arıcının arıları kaçtı. Tüm arıları yakalayıp yardım edeceğiz.
Yes.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi kendi evimizde doğduk, tamam mı dostum? Biliyorsun bu evi satın almıştık.
Evet.
Babaannenin evinden artık ayrılmıştık. Bu evi satın aldık, bu ev bizim.
Sen kim babaanne?
Bak güneş doğuyor.
Biz aldık.
<laughs> Güneş doğuyor dostum, tamam mı?
Bununla gitmeyeceğiz değil mi?
Yani bununla gideceğiz mi? Nerede olduğunu da çok bilmiyorum. Şuradan bir arabalarını rica ederim birazdan dostum. Bak nerede tahminimce biliyor musun arılar?
Nerede?
Yani şurada bir yerde diye düşünüyorum.
Sen bence araba değil.
Yolumuz bayağı uzun.
Bak sen araba değil helikopter falan iste.
Bir dakika şun... Bir dakika onu bana bırakır mısın? O dur bir dakika, karşıdan geliyor. Şu araba güzelmiş. Ben binebilir miyim? Tamam, teşekkür ederim.
Onları da götürüyorsun.
<laughs> Arılara yardım ederler canlar. Bir sürü arı kaçmış. Arıları toplayacağız. İnşallah sokulmayız bölümün sonuna doğru.
Kesin yiyecekler bizi ya.
Ya ben de öyle düşünüyorum.
Kesin ağzımız yüzümüz kabarık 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 olacak.
Ba- <laughs>
Bir köpek var diye yüzü şişmiş arı sokmuş.
Aynen, direkt onun gibi olabiliriz dostum.
Onun gibi olacağız.
Ya Wobbly Life'ı canlar da çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Bak buraları falan hatırlıyorsun değil mi? Oyunun başlarında buradan çok fazla uçmuştu.
Evet.
Köprü açılıyor.
Açılıyor, uçamayacaksın ama.
Uçarım.
Düşeceksin aradan.
Ben güvenemedim bu arabaya. Niye hızlanmadı?
Aradan, aradan pıt diye düşeceksin suyun içine.
Bir dakika, hızlanıp geçerim diye düşünüyorum. Allah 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 Allah. Bu araba mı hızlanmıyor? Bence uçarım.
Araba hızlanmıyor. Çok kalabalıksınız.
Bence uçarım.
Çok kalabalık.
Uçamam ben ama ben ne yapacağım, buradan geçemiyorum dostum. Sizin arabanız hızlı mı? Ya benim dur şurada.
Onlar aynen onlar da şey.
Ben kendi jolly arabamı alsam ya ya o hızlıydı. Dur kendi vıyık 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 arabam var ya.
Ya ben in in arabadan. İn. İn buradan.
Şuradan. Hadi siz gidin. Hadi teşekkür ederim, devam edin.
Hadi gidin.
Tamam gidin dostum, ben jolly arabamla var ya.
Kim sürecek bu arabayı diyor.
Buradan var inanılmaz hızlanıp uçarım ya. Diğerlerini bekleme hiç gerek yok.
Şu güzelim arabamız varken bizim vıcık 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 vıcık.
Ona çarpmasaydım uçardım biliyor musun? Köprü kapanıyor herhalde. Kapanıyor mu?
Yok kapanmıyor.
Kapanmıyor.
Hadi uç. Uç uç bu bununla uçar. Uç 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 uç. Bak uçtu.
<laughs> Bence de rahat uçtu dostum. Yani jolly arabası güzel ya, bilmiyorum. En azından böyle çarptığın zaman hemen dönmüyor. Bayağı hızlı gidiyor.
Yani değil mi? Arada direkleri alıp götürüyoruz.
Arada direkleri falan götürebiliyoruz.
Işıkları alıyoruz.
Bize hepsi şey yanıyor, yeşil yanıyor. Buraya yeni bir şey mi açılmış?
Aynen. Kim kim bunlar? Siz kimsiniz kardeş?
Burada yeni görev mi var dostum? Aa.
Mısır mı satıyoruz?
Ha, alabiliyormuşuz.
Aa şey.
Param var ya, bir tane yiyelim mi sosisli? Ben çok severim. Dur şunu alalım.
Hadi al da ye bari. Alabileceğim mi?
Aldım. Nasıl yiyeceğim? Nasıl yiyeceğim bunu?
Nasıl yiyeceğim?
Yeme yok, eve mi götüreyim?
Yeme yok da niye aldın?
Ben bunu yeme tuşunu bulamadım. Geri alır mısın bunu, on dolarımı versen?
Al, alsana şunu ya. Bak eve götüreyim.
Peki
Nimet yere atılmaz. Al onu yerde.
canlar, Wobbly Life'da nasıl yemek yiyoruz? Neyse onu alsınlar biri ya. Dur onu kenara bırakayım, evet buradan.
Ya.
Kedi yok mu kedi bu Wobbly Life şeyinde? Şu da kenara koyayım da kediler yesin burada ya. Şuraya şuraya.
Tamam koy, tamam koy oraya koy.
Bak, kenara koydum, tamam.
Koy bırak da git artık.
<laughs> Canlar nasıl yiyeceğiz bilmediğim için. Şurada ileride helikopter var, tamam mı dostum? Helikopterle hızlı bir şekilde gideriz.
Bence de ya oraya kadar gidilmez.
Yalnız bu polis helikopteri ama birazcık ödünç çalsak bir şey olmaz herhalde diye düşünüyorum.
Yani bir, bir yere bakıp çıkacaktık.
Diyelim.
Aynen, arıları kurtaracağız. Bizimki de sonuçta bir kurtarma operasyonu.
Allah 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 Allah.
Bir şey söyleyeyim, bayağı hızlı gidebiliyoruz bununla.
Aynen, şimdi yukarıdan yukarıdan.
Şimdi tahminimce şurada bir yerde diye düşünüyorum canlar. Yerinden çok emin değilim de bu bölgede bir yerde olması lazım. Arıcı bize ulaştı. Dedi ki sen Wobbly Life'ın dedi en dedi böyle işleri çözen şeyi misin dedi. Kişisiymişsin dedi. Bizim dedi arıları kurtarır mısın dedi. Aa, burada da helikopter pisti varmış. Arı var mı arı?
Tabii biz ne dedik? Tamam dedik. Ama nereye geldik?
Ah, burada çiçek var. Aa güzel, buldum. Arıcıyı buldum. Konumu, koordinatı doğruymuş dostum.
Ama bak düzgünce in, tekrar ulaşabilelim.
Patlayabilirim. Şu arılar korkar ama bundan ya.
Patlama.
Uzağa biraz şey yapayım şöyle.
Korkmaz.
Şurası güzel.
Bırak.
Bırakıyorum.
Yavaş in, patlamasın.
Tamam güzel. Bence güzel indik ya.
Tamam.
Canlar şunu da söyleyeceğim.
Aynen, bence de güzel in.
Wobbly Life'ı seviyorsunuz. Bizleri seviyorsunuz. Videoları seviyorsunuz. Ama şurada gördüğünüz üzere video izleyen canların neredeyse yüzde yetmiş abone olmadan izliyorlarmış.
Aa.
Tüm videoları kaçırmamak için kanala abone olup gerçek can olmak için abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve videolara güzel bir beğeni atmayı sakın ama sakın unutmayın. Güzel. Bunu da söylediğime göre arılara yardım edebilirim.
Evet. Devam edebiliriz. Aynen. <laughs>
Tamam dostum, bak burada arıcımız, tamam mı?
Arıcı abi, ne yapmamızı istiyorsun?
Şimdi senin problemin nedir dostum? Senin derdin nedir? Bunun güzel güzel arıları varmış, tamam, ama arıları kaybolmuş. Peki ne yapacağız dostum bu arılar için?
Aa, nereye gitti? Nereye gitti?
Sen diyor yardım edebilir misin bana diyor. Yalnız bu şeylerden al ki diyor arıları geri getirebilirsin diyor. Biz bu işi hallederiz dostum ya. Bir dakika şundan bir tane alayım.
Tamam, ver onu bana.
Şunu şöyle yakaladım.
Bir.
Şimdi burada arı bulacağız canlar. Arı bulacağız. Bak burada gördüm bir tanesi.
Aha, bir tane var.
Ama bu beni ısırır, arkasında kocaman iğnesi var. Nasıl alacağım ben bunu?
İğnesini batırır.
Geliyor bu.
Ama sen içine yakalayacaksın.
Abi şu kafandaki şeyi bana versene.
Yok, sana ondan yok.
<laughs> Ben
Sadece o şeyle tutacaksın.
ama kendisi öyle korunuyor bize canlar, vermiş bunu, git diyor ondan topla diyor ya. Isırır bu beni, ben ya helikopterle alabilir miyim?
Ama bu görevi
Helikopter nerede?
yok artık, abartma. Bu görevi sen istedin.
Aa, <laughs> benim sanırım arılardan korkuyorum canlar. Nasıl alacağım bunu arkasından şu.
Korkma korkma, en fazla iğnesini batır.
Şimdi koşuyorum. Allah Allah Allah, yakaladım. Güzel.
Aa bak hiçbir şey olmuyor, gördün mü?
Arkasından yaklaş. Arkasından yaklaş. Önünden görseydi görürdün hiçbir şey olmuyor diye.
Ne yapıyor ki önünden?
Arkasından yaklaşacağım. Bilmiyorum önünden. Dur, arkasını döndü mü?
Koş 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 koş.
Arı bende bal yok, çiçeklerde bal var.
Çiçeklerde pek çok.
Yakaladım arkadan. Kaç tane daha? Dört tane daha mı yakalayacağım?
Tabii gez bakalım neler var burada.
Nerede? Arı görürsen söyle dostum.
Arılar nereye kaçtınız?
Aşağıda arı var. Bir dakika, aşağıda da var bir tane.
Nerede ya?
Şurada gördüm de arkası değil.
Aa evet.
Bunun arkasından nasıl yanaşacağım? Sinsi sinsi yaklaşmam lazım.
Bak ağzımız yüzümüz şişecek ya.
Sinsi sinsi arkasına yaklaşmam lazım, yoksa çok sıkıntı.
Na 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 biz hiç yokuz ki.
Dönmez değil mi aniden?
Dönebilir.
Vallahi dönüyor. Dur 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 beni gör. Aa! Kaç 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 kaç, geliyor mu?
Sakin ol.
Geliyor mu? Gelmiyor değil mi?
Gelmiyor.
Dur. Ya bu dönüyor sürekli, fark etti bizi. Koş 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 koş. Yakaladım, çok güzel.
Evet.
Üç tane daha lazım ya.
Woohoo.
Nerede arılar bunlar? Ben göremiyorum başka bir yerde. Uzaklarda mı acaba?
Arıcıklar neredesiniz? Buradayız cik deyin.
Canlar bu arıları yakalamamız lazım ya. Nerede bunlar?
Yalnız buradayız cik deyin.
Bu arıcık değil.
Arılar cik deyin. Zıt deyin. Bize zıt deyin.
Zıttın, cik mi deyin dedi.
<laughs> Aynen öyledir.
<laughs> Bunlar yukarıya çıkmamıştır herhalde değil mi?
Bize değil. Çıkabilir. Çiçekler, böcekler neredeyse oraya gidebilirler.
Gidebilirler de dostum. Aa gördüm, bir tanesini daha gördüm. Karşıda uçuyor. Dört. Sen de var ya arı maskesini giymişsin, ben böyle maskesiz maskesiz takılırken sen duruyorsun orada ya.
Hayır, bir de ellerinde ballı eldivenleri var.
Aynen. Dur bir dakika, arkadan sinsice.
Tam arkada arkada.
Ay gördü beni, gördü yine gördü. Ah bir dakika. Ah bu da gördü.
Ya çok korkaksın.
Bir dakika. Ne korkaksın, ısırırsa görürsün ama. Şunun arkasından şöyle yaklaşalım.
Tamam, iğne batırmış olabilir. Ne olacak?
<laughs> Hayır hayır hayır.
Ne olacak?
Ya bu beni fark etti, hiçbir şey yok. Ben şurada şu kenarda araba yakaladım. Yakaladım.
Azıcık azıcık kabarırsın ya, bir şey olmaz hadi.
Döndü, arkasını döndü ses. <laughs> Hayır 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 hayır. Hayır. Bir dakika bir dakika. Aa, bana yardım eder misin?
Dur kardeş.
Şu arıyı sen tut da ben yakalayayım. Dur arkasını döndü. Yakalayalım, birlikte yakalayalım. Teşekkür ederim.
Ya var ya.
Tamam sen gidebilirsin. Teşekkür ederim.
O da diyor ne istiyorsun benden, beni bıraksana be.
<laughs> Canlar bu da gördü beni ya. Şu arkasından yaklaşsam sinsice.
Görmedi, görmedi.
Hayır hayır geldim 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 gel. Hayır yakaladım. Çok güzel.
Ya var ya, duyan da bir şey yapıyor zanneder ha.
Aa, ısırırsa ne olacak? Bir tane arı kayıp.
Isırmaz.
Beş tane olmaz mı? Bir tane kayıp.
Beş tane beş tane parası alırsın.
Hayır dostum ya, para değil, biz buna yardım ediyoruz. Arılar doğamızın geleceği için, dünyanın geleceği için çok önemli.
E salın doğaya. Niye tutuyorsunuz kutuda?
Aa, orada besliyoruz biz onu. Bir tane kayıp. Bir tane kayıp.
Salsaydınız doğaya. Nereye gittin arıcık? Ses ver. Vızılda bize.
Arının bir tanesini bulamadık canlar ya. Şu an her yeri aradım.
Aa!
Anam aşağı aşağı aşağı. Düşme düşme düştüm, aşağı düştüm ya.
Hayır, düştün.
Yukarıları geziyorduk, oradan da aşağı düştüm. Bir dakika, diğer tarafı gezdik zaten.
Çık.
Şu taraftan bakalım bak.
Hoplaya zıplaya çık.
Bir dakika, öbür tarafta yok. Dostum senin arılardan biri kayıp kaçmış burada.
O da diyormuş ya işte.
Aa güzel, yakaladıklarımı verdim ama bir tane daha kayıp ya. Dur bir tane daha kayıp, onu da bulacağım dur.
O da diyormuş işte, ben de onu söylüyorum. Benim arılar kayıp diyor.
<laughs> Ama beş tanesini bulduk dostum, bir tanesi kayıp sadece. Neyse yakaladıklarımızı koyduk canlar. Şuraya da bakacağım, varsa var yoksa yok, yapacak bir şey yok.
Tamam.
Yani hiç de ses vermiyorlardı bunlar, çok sessizler.
Arı vızılda bize. Bize vız yap. Vız, vız.
Ha gördüm. Vallahi gördüm, yukarıya kaçtı, arkası dönük, sinsi sinsi sinsi.
Aa, gel buraya.
Şöyle.
Hop.
Aha, yakaladım.
Yakaladık seni.
Güzel, altıda altı yaptık canlar. Şunu gidip verelim hızlı bir şekilde.
Al.
Hop.
Aa! Biz düştük de biraz.
Bıraktık mı? Arıların hepsini yakaladık canlar. Bilmiyorum, Wobbly Life'de yaptığım görevler arasında en eğlencelisi olabilir.
Teşekkürler.
Ben çok beğendim. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve sağda solda çıkan videoları izlemediyseniz izlemeyi unutmayın.